Durun biraz. Bekleyin arkadaşlar.
Lan zaten kayıt bitti ya.
Tekrar açtım ben.
3'e mi gideceğiz?
Bu ikinci bölüm olacak. Bunu da bugün yayınlayacağım.
Oh. Eymen.
Durun bir anlatayım Eymen arkadaşımıza. Tekrar iki bölüm oldu diyor. Öbür bölümde bu girmişti.
Bir daha.
Bu girmişti, hatta arkadaşımız girdi demiştik. Kesmiştim orada.
Orada Eymen'e arkadaşlık isteği attım.
Bu arada bu devamı yazdım. Neyse gel.
Eymen diyeceğim ben.
Gel. Gel. Şu anda ona oyunları öğretiyoruz. Buradan bu kapıyı bir açalım. Git sen. Sen önden git. Sen şimdi bana kapıyı açacaksın. Açtınız bana kapıyı. Geldim. Şimdi ben buradan aynen bu taktiklerle geçeceğiz. Şimdi bize sarıyı açması gerek ablanın. Sağ ol abla. Şu şekilde. Şimdi biz onu açacağız. Sarıyı açalım. Allah! <laughs> Neyse boş ver, boş ver. Atla dur. Yaz oradan bize bu merdiveni açacak biz. Lan! Aç. Oğlum aç. Bak şakası olmaz bu işin. Hadi girelim ve evet ilk bölümü bitirdik.
Eymen.
Bu arada çok zor olmayacağını düşünmüyorum. Çünkü Eymen'le oynayacağız.
Eymen'e de ki oğlum.
3 seviyelik. Tamam. Paintball oyununu oynayalım madem öyle. Sonra isterseniz bunu tekrardan bir videosunu çekelim de Eymen. Bak bu üçlük.
Arkadaşlar.
Oynayın siz. Bak açın bir daha onu. Ben buradan bunu alacağım. Şimdi dur. Ben buradan hepsini vurmam gerek. Nasıl vuracağım? Durun bir. Şöyle atsam. Aa dur. Kırmızıyı açacağım ben ilk. Gir şimdi kırmızıdan. Kırmızı açıldı. Girin şimdi kırmızıya. Tamam, oradan yeşil aldı. O şimdi biliyorum.
Ay kapandı.
O şimdi yeşil açacak. Şimdi yeşil kapı açıldı. Sen yeşile gir. Şimdi sen de maviyi vuracaksın.
Aa!
Üstünden vurmaya çalış. Şimdi hepimiz maviden gitmemiz gerek. Mavi açıldı. He, şimdi bir de yolları açacağız.
Çıkak.
Ha, yolları falan açacağız. Daha yeni anladım. Şimdi ikisi de açıldı. Koş. Koş. Tamam oradan vur. Vur oradan. Vurdun. Vurdun. Helal. Şimdi gelmen.
Oh!
Ah be.
Adam.
Şimdi hepimizin ölmesi gerekecek. Olmaz ki işte, mavi lazım. Öl.
Uf.
Tekrar baştan.
Şimdi bu sefer de ben alayım.
Hemen öl diyeceğim.
Ya, abi şuna arkadaşlık iste Yağız arkadaşlık isteği atıyor desene ya. Arkadaşlık, ben arkadaş değilim.
Dur be. Baştan başlıyoruz. Tamam, sonra yaparız. Şimdi açıl abi.
Abi.
Sen şimdi aç oradan.
Hayır hayır, ben bu sefer.
Aynı ya öyle olsun.
Adana'ya gidecek mi?
Ya ne olur vur şimdi yiyorsa. Tamam. Şimdi oradan onu alacak. Çık. Sen oradan onu vuracaksın. Ben de geleceğim. Buradan bunu alacağım. Sonra geleceğim ben de bunu... Dur. Baştan başlayacağız. Buradan koş koş koş. Kırmızının süresi bitmek üzere. Bitti onunki. Ben buraya geldim. Öl tekrar.
<laughs>
Şimdi bakın.
Ben sinirden patladı çocuk.
Hadi bas oraya, sen de bas. Ben olmam.
Ya oğlum bende var ki.
Aa, sen o zaman basacaksın. Sen basacaksın sen. Sen basacaksın. Hemen oradan yeşil alacak. Onu yapmamıza gerek kalmadı. Vurun oradan. Ben mavi almam gerekiyor. Ben de mavi aldım.
Kapta kalma lan ya.
Şimdi 3 deyince 1, 2, 3. Ben attım. Hadi at.
Atamıyorum.
Atsana hemen.
Atamıyorum.
Ha, bekle diyormuş. Durun ya. Attım. Atamadım. Durun ya. Bitti onlar hep. En baştan başlayacağız. Ölme. Oh. Attım. Dur, atamadım. Attım, ben vurdum. Sen de vur. Vur. Çabuk vur.
Ben vuramıyorum.
Oho. Biz nasıl oynayacağız abi ya?
Abi zor bölüme işte girdik.
Ya nesi zor ya? Abi ne?
He tamam.
Oldu. Aa! Sinirim bozuldu.
Ben vallahi geçtim kardeş. Eymen'le biz geçtik. Eli diyor.
Ben tekrar yanınıza geliyorum.
Ben de gittim.
Geldim.
Uf.
Ben kaldım sonra orada. Geç hadi al. Al. Al kırmızılarını. Şimdi sen orayı aç. Biz buradan bunu alalım. Ben al. Aa, ben de alabiliyorum.
Ben şimdi şurada namaz kılacağım, tamam mı? Siz yalnız kalmayın diye geldim.
Abi.
Açtım bu arada. Ben nasıl alacağım ha? Buradaymış.
Video musun?
Tamam. Sus. Ne alacaktı başka? Açtım. Açtım. Koş koş. Hepsi açıldı. Hepsi açıldı. Süresi başladı mavinin. Tamam güzel.
Kırmızıyı vuracağım. Vur hadi bir göreyim.
Ya oğlum önümden çık.
Vur hadi. Ha, hadi vur. Vuramıyorum ki. Mavi kolaydı işte. Zıplayıp dene. Üstüne vuracaksın, üstüne. Şuralara atacaksın. Tutması lazım. Dur ben nasıl açacağım?
E abi bunun süresi bitiyor.
Dur. Şuraya. Aha tamam açtım ben. Nereye açtım? Nereye açtım?
Bunun süresi bitti o sırada.
Nasıl geldik? Nasıl geldik biz? Nasıl gittik? Yeşil. İlk yeşil lazım. Ha açılmış. Aa, aa. Hayır.
Hayır ben bir daha baştan başlamak istemiyorum.
Aa, ben de.
Ama Eymen orada kaldı.
O zaman mecbur.
Uf. Uf.
Geldim. Açıyorum. Git aç. Git aç, git aç. Gitsene.
Bum.
Geçsene.
Hadi Eymen. Hadi.
Aldı. O onu vuracak. Tamam. Şimdi sen gideceksin, onu alacaksın. Geleceksin şimdi sen onu vur. Üstünü vuracaksın. Üstünü. Üstünü, üstünü. Aynen oraları vur. Bak böyle açılıyor. Bu benim. Ben de üstüne attım. Bak dur. Üstüne attım şimdi. Bak vuruldu bu da. Gördün mü? Böyle böyle açacağız. Şimdi tekrar. Evet açtım ben. Kırmızının süresi bitti bu sefer de.
Abi.
Of.
Sinir oldum. 1 2 3'te abi.
Evet açtım. Attım, attım. Açıldı açıldı ama yeşilin süresi bitti. Bunun da bitti. Bu sefer de biz orada kaldık.
Açtım.
Ya kırmızının aa, mecbur. Hep baştan başlıyoruz.
Şimdi çıldıracağım.
Dünyadaki en sinir yaz gidip açar mısın lütfen?
Ben kendime vuracağım.
Git aç. Tamam al.
Al.
Al da.
Al. Şimdi.
Evet tamam seninki açıldı, seninki açıldı, git al.
Aa.
Sen de var zaten.
O.
Orada kaldın. Resetle. Bize şöyle şuraya. Oynanmıyor ki bunlar.
Harbiden üstüne atsam direkt gidiyor. Aa sadece.
Aynen o.
Şöyle. Oh, hayır hayır. Abi ya. Şimdi bir daha en baştan başlayacağız.
Bağırma lütfen.
Kırmızı açıldı.
Lütfen diyorum ama o kadar. Açıl açıl açıl. Hadi aç. Aç onu da. Açılması gerek yeşilin. Senin yüzünden olmadı. Senin yüzün.
Açtık.
Abi.
Lacivert kaldı.
Allah Allah.
Lütfen artık herkes atabilir mi?
Aç. Açıl. Ya gitti kendi kapısını açmadan <laughs> koş.
Melih.
Ne? Ne?
Ya abi bu ne?
Biraz hızlı diyor.
Tamam dostum. Dostum. Kafasına vuracağım.
Biraz hızlı diyor. Ok. Hadi hadi. Açsana kapıyı.
Hep o alıyor.
O alacak. Kim alacak baş? Komik de değildi bu arada. Senin sinirim bozulmaya başladı artık. Ya biraz hızlı diyorsunuz. Ben direkt vurdum zaten.
Eymen üstünü atsana.
Ne diyor ki?
Ben H
Ok. Ne hile mi?
What the?
Bir şey değil mi? Hile açacağım diyor da ben pek inanmadım.
Aha.
Dur be.
Buraya.
Videoda gözükecek. Videoda gözükecek. Hile mi açacaksın? Ciddi diyorum, hile mi açacaksın?
Ben ne hilesi biliyorum.
Bence açmayacak. Şöyle şuradan atlayıp gidecek. Uçamıyorsun. <laughs> Uçamadı ki. Uçamıyor.
Bence o sana şaka yapıyor.
Ne oldu? Bir bakayım. Oyundan çıktı. Abi yalan ya.
Şimdi
Hile mi bakacak oğlum? Oğlum hile bakacak, oyundan çıktı. <laughs> Net onun için çıktı.
<sighs> biz
Neyse o zaman biz de bunu burada bitirelim. Yok ya da bitir. Nasıl geldin? Ha, oyuna girmiş. Korktum ya. Videoyu da burada bitirmeyeceğim ya da yok. Vazgeçtim.
oğlum bu videoyu hiç kimse izlemez. Çok var. Eymen dostum nasılsın?
Allah şeyi buraya. Ne?
Bence abi ya şuradaki şeye satın aldım.
What?
Lan.
Nasıl? Gülen emoji koydu. Tamamladı. Biz nasıl gideceğiz? Biz pardon da biz nasıl geçeceğiz? İki kere geçti abi level'ı ya. Ağlıyor o da ya.
Bence fly'dir ya. I, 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 F,
Aa! <laughs>
F, L, A.
Öyle yazılmıyor. Aa, geçiriyor biz. <laughs> Ya yapma yapma. Üstünden geçiriyor. Üstünden geçiriyor. Aa, üstümden geçiriyor. Aa! Üstümden geçiriyor. Üstümden geçiriyor. Tekrar açtım bu arada. Bilin onu. Fly fash yazmış ya. Öyle yazılmıyor ki fly.
Hey.
Admin komutları şöyle yapılıyor. İlk önce noktalı virgül. Sonra fly yazdığında uçmam. Uçuyorum. Senin adminin yok diyor. Uçamazsın. Ya bak. Abi 5-6 kere tamamladı yalnız, bir şey değil mi? Abi gene tamamlıyor. Nasıl tamamlıyorsun?
Nereden görüyorum? Ya Eymen şimdi ne yapacağım? Öküz diyeceğim.
Abartma abartma.
Evet diyeceğim.
Ban yersin ki. Üstüne, onun üstüne binsek ne güzel bizi götürürdü ya.
Bro.
Onun bizi alsa sırtına bin.
Lan.
Düz. Yes.
Ya.
Ama o hareket ettiğinde biz düşüyoruz.
Hareket et. Al.
O düştüm ben. O ne oluyor?
Yürü.
Oyunda mı?
Oyunda.
Şu anda bir garip bir şey tanıyoruz. Ve Eymen'in de bu kadar hacker gibi bir şey olduğunu anlayayım.
Oha! Eymen böyle böyle dolaşırsa biz buraya zorla gireriz.
Gelsin o nerede?
Kafasına benim. Ya gel oğlum!
Bağırma bağırma.
Ya bak hadi.
Oğlum binemiyorum ki. Binemiyorum.
Uçacaksın oğlum. Uç lan. Uç. Uç. Lan.
Dur. Ben de bindim.
Gel ama ettirme bak. Seni
Sakın.
<laughs>
Geri git bir diyor. Ne oldu?
Oh!
Geri git bir demişti ama.
Lan gel lan buraya şimdi.
Ya. Biz burayı geçemeyeceğiz galiba. O kadar uğraşsanız. Oh. Oh.
Dur bir beni götürsün, sırayla götürecek. Lan. Bir dakika, ben hemen bir şey deyip geliyorum. Bayağı kesildi kayıt. Abi bu ne yaptı kendine? Kendini parçaladı bu.
<laughs> Çok komik. Allah aşkına bu nedir?
Anne ne yaptı bu kendine böyle? Neyse gel biz. Sen bir ben ışınlanma yerinden lobiye ışınlandım bile.
Oh, lobi.
Gel biz bir labirenti mi çözmüştük en son, aynen.
Hı.
Üstten şunu oynayalım.
Labirenti çözmedik ama çok zordu.
Çözdük ya. Şu renk kodluya gireceğiz.
Ben renk kodlu.
Bu aşırı zor.
Bu renk kod.
Şimdi bir renk seçiyoruz.
Ama çok da eğlenceli.
Aynen eğlenceli oluyor ama. Şimdi ben mavideki yeri açacağım. O da gidip kırmızıdaki. Bastım mı?
Hı.
Kapı şu anda açık. Kapı sürede. Kapı süresi var. Evet şu anda.
Tamam, hiç kimse yok. Böyle parkur yapacağız.
Aynen böyle park.
Şimdi kaç.
Hop.
O değmediği için benim üstümden gelebiliyor. Keşke o taş adam olsaydım da. Şimdi
Şimdi o ben onun üstünden. O benim üstümden.
helal mi? Helal. Çünkü çok kolay.
Yani biz bunu bir gece oynadık. Bayağı zorlaştık.
Zaten şimdi de
Şimdi bura çok zor. Şimdi sen benim bir kafama bin.
lan.
Oradan Af!
Lan! Dostum ilaçlarını almayı unutmuşsun artık.
Bitirsek mi videoyu?
<coughs> Yok.
Bence bitirelim. Bir daha oynarsak oradan şey yaparız.
Tamam ama neyse bu bölümü
O zaman bu videoda bu kadarlık olsun.
ama böyle oynuyor.
Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Orada yazan gibi bay bay.